Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Habere geçmeden önce daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Cani koca dehşet saçtı. Eşini sokak ortasında öldürdü. Esenler'de boşanma aşamasında olduğu eşine konuşma bahanesiyle yaklaşan koca, barışma teklifini kabul etmeyen eşi C S'ye kurşun yağdırdı. C S kaldırıldığı hastanede hayatını kaybederken, şüpheli kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Olay, saat sıfır sıfır otuz sıralarında Turgutreis Mahallesi beş yüz on dört sokakta meydana geldi. İddiaya göre, boşanma aşamasında olduğu eşi C S ile sokakta tartışmaya başlayan kişi, tartışmanın büyümesiyle yanında taşıdığı silahıyla eşine kurşun yağdırdı. Hastanede hayatını kaybettiği ihbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. İlk müdahalesi sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan C S, ambulansla hastaneye kaldırıldı. C S, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalanan zanlı gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.